Kız kömür kalmamış ya. Allah canını almasın. Ne yapacağım kız, para da yok. Millete rezil olmamak için kömür çuvalının içine odun koydum. Bakıyorum gören var mı diye. Adın çıkarsa dokuza inmez sekize. Bütün köy beni konuşur ya kız. Pencereden bir bakıyordum, ay o ne kız? Hırsız giriyor. Tavuklarım gidiyor ya. Vay başıma geleni. Şimdi sana göstereceğim. Aa ala kızım. Lan bırak ala kızımı. Bir de koşturuyor kız arkasından. Allah canını almasın. Kız bırak dedim de bırakmadı. Nasıl boğazından geçecek girmeyesice. Arkadaşlar tam ekmek alıyordum. Ah bu ne kız? Bir koku geliyor ya. Vallahi döner kokuyor. Poşeti de şuradan alayım, kim para verecek? Değil mi kız? Hayır olamaz. Döner. En sevdiğim. Abla elli T L diyor. Salak mıyım ben, görüyorum ya. Ah dalga geçti kız. Gördün değil mi? Gülüyor bir de bana. Hayrına çıkartıp da vermiyor. Tokaçın halinden ne anlar? Dilenci sandı beni. Sensin dilenci. Ekmeğim var benim. Kız komşu yokken halıyı çırpayım dedim. O ne kız? Bu ne zaman geldi ya? Tuttu halımdan bırakmıyor bir de. Utanmaza bak. Nasıl çekiyor? Ay gidiyor halım. Gitti kız. Şimdi gösteririm ben ona. Benim halım almaya nasıl cüret eder? Tutmayın beni. Aç şu kapıyı. Sen kimsin? Benim halım almaya nasıl cüret edersin? Demeye kalmadı, içeri aldı ya beni. Bir güzel dövdü. Dedi mahkemeye vereceğim seni. Akıllanmamışsın bir daha döveyim dedi.